Onu neyle bilebiliriz? Hususlarını arz edip bitireceğim bunu. İlk derslere başlarken Zat-ı Bari künhü nakabil idraktır dedim. Allah zatıyla bilinemez Celle Celaluhu. Onu biliyoruz sözü sadece onun hakkındaki irfanımıza tercüman olmak için söylüyoruz. Mirsad-ı tefekkür olsun diye bu ifadede bulunuyoruz. Yoksa ben Allah'ın zatını biliyorum, ayrı bir şirktir, ayrı bir küfürdür, ayrı bir dalalettir. Biz Allah'ı Celle Celaluhu isimleriyle biliyoruz. Sıfatlarını kavramada tahayyüle düşüyoruz. Zat mevzuunda aklımız uçuyor, öbür alemi bekliyoruz. Nasıl görünecek, nasıl göreceğiz? Biz kainatta mütecelli olan isimlerinden tuttuk. O isimleriyle müsemmayı akdesi tanımaya çalıştık. Allah'ın Celle Celaluhu evvel, ahir, bari, halik isimlerini tuttuk. Kıdem hakikatiyle, onun kıdem sıfatıyla, kainatın sonradan meydana gelmesi manasına hüdüs hakikatiyle, kainat sonradan var olmuştur. Allah kadimdir, Allah'ın evveli yoktur, ahiri olamaz. Ahiri olamaz sözüyle sonu da yoktur. Nasıl kadimdir, öyle de bakidir Allah Celle Celaluhu. Nasıl kıdem sıfatı vardır, öyle de beka sıfatı vardır Allah'ın Celle Celaluhu. Öyleyse dikkat buyurun. Allah'ın bu kıdemini anlatma hakikatiyle ve kainatın hüdusunu sonradan meydana gelmesi hakikatini anlatmakla evvel, ahir, halik isimlerini anlamış oluyoruz. Demek ki Allah'ın evvel ismi var. Ondan evvel hadisin ifadesiyle başka bir şey olmayan evvel ismi. Huvel evvel la kable ba'd. La evvele kablehu. Ondan evvel olmayan bir evveliyete sahiptir. Aynı zamanda Allah evvel olduğu için ahirdir. Öyleyse ondan sonra da varlık yoktur. Kıdem de ona aittir, beka da ona aittir. Ve madem her şey sonradan olmuştur, öyleyse Halik de O'dur. Bari de O'dur, yaratan O'dur diyoruz. Ağızdan çıkan sözün nereye baktığını, nasıl bir zat-ı bari telakkisine sahip bulunduğumuzu, nasıl bir Allah anlayışı içinde olduğumuzu çok iyi kavramak lazım.
Dikkat buyurun, mücerret Allah vardır sözü, zat-ı bari anlama, kavrama mevzunda kafi değildir. Bunu Yahudi de der, Hristiyan da der. Sen bildiğin Allah'ı nasıl biliyorsun, bilmen lazım geldiği şekilde bilme mecburiyetindesin. Allah'ı isimleriyle bileceksin. Zat-ı bari dediğin zaman yüzündeki cemali simana perçinleyen odur. Kalbini hareket ettiren odur. Her nefes seni konuşturan, soluk aldıran odur. Rızkını veren odur. Her şeyi başından döken odur. Bunları her dakika okuyorsan eksiksiz Allah akidesine sahipsin. Okuyamıyorsan senin Allah anlayışın, akiden, marifetin eksiktir demek. Biz kainat sonradan var olmuştur meselesini anlarken, anlatırken Allah'ın kıdem sıfatını anlıyoruz. Aynı zamanda yanında beka sıfatını da anlıyoruz. Ve hemen bundan sıçrıyor Allah'ın evvel, ahir, halik, bari isimlerini çıkarıyoruz. Evvel odur, ahir odur, yaratan odur, tertemiz yaratan odur. Ve eşyanın maddeyi asliyesini halk eden de odur. Halik ismini de ondan çıkarıyoruz. Bu bir tek hakikattan çıkan şeydir. Keza Allah'ın her şeyi bir istikamete doğru sevk ettiğini görüyoruz. İnsanlar sevk-i ilahi bir tarafa doğru sevk olunuyor. Vaka insanın iradesi vardır ama insanın içinde bir sevk olmadığı, insanın içinde bir şevk olmadığı asla iddia edilemez. İnsan en az iradesi kadar içindeki böyle bir şevkle, şevke gelmekte ve böylesine bir sevkle Allah'ın sevk ettiği istikamete doğru gitmektedir. İnsanda iradesiyle beraber bir saika, bir de şaika vardır. Binaenaleyh insandan alın da ağacın, otun gitmesine kadar, insan ağaç arasındaki bütün hayvanat, haşeratı düşünerek onların dahi sevk olduğunu düşünür. Bir kısım misaller arz etmiştim bu mevzuda. Tavuğun yumurtasını çevirmesi, yılan balığının Bermuda adasından da doğduğu, neşet ettiği yere veyahut da neslinin bulunduğu yere kadar gelmesi, bütün bunlar sevk-i ilahi olduğunu misalleriyle arz etmiştim. Allah sevk ediyor Celle Celaluhu, arıyı bal yapmaya Allah sevk ediyor, bülbülü çorap gibi yuva yapmaya Allah sevk ediyor, hemen ağacın yaprağında meydana gelen, meydana geldikten birkaç dakika sonra da ellerine harp kesilen sivrisineğin yavrusunu Allah sevk ediyor. Bunlar akla hayale gelmez işler erken harfi Allah çevirttiriyor, Allah yaptırtıyor diyoruz, sevk-i ilahi görüyoruz.
İşte bu hidayetin altında da, hidayet sıfatının altında da Allah'ın Celle Celaluhu Hadi ve Mudil isimlerini görüyoruz. Binaenaleyh bu tek hakikat olan hidayet hakikatinden Allah'ın her şeyi bir kısmını cennete doğru sevk ettiğini, bir kısmını cehenneme doğru sevk ettiğini, bir kısım ağaçları büyümeye doğru sevk ettiğini, bir kısım hayvanatı kendileri için tayin buyurduğu fıtratın sınırları, hudutları içinde belli bir hedefe doğru sevk ettiğini görüyoruz. Hadi ve Mudil isimlerini okuyoruz. Bundan anlıyoruz ki Allah'ın Esma-i Hüsna'sı arasında bir de Hadi var, hidayet eden, bir de Mudil var, yoldan çıkaran, iradesini kötüye kullananları yoldan çıkaran Allah'ın Mudil ismi vardır. Cebre düşmemek için iradenin dehlini hesaba katarak adetme mecburiyetindeyiz. Hayatın simasına baktığımız zaman, onun simasında da kendi kendine olmadı gördük. Onun simasında müşahede ettik ki, Allah Celle Celaluhu canlı yaratmasa, canlı kendi kendine olamaz, büyüyemez, çoğalamaz, hakim olamaz, başka şekle inkılap edemez. Öyleyse canlıyı çeşit çeşit yeryüzünde meydana getiren Allah'tır. Bunu hayat sıfatında müşahede ediyoruz. Ve hemen bu sıfatın arkasında Allah'ın Celle Celaluhu Muhyi ismini, Mümit ismini, Bari ismini müşahede ediyoruz. Her şeyi en güzel şekilde ve tam kıvamında yaratan, her şeyi hayatı nefseden ve nefsettiği hayatı geriye alan manasına Muhyi, Mümit ve Bari isimlerini görüyoruz. Öyle hayat hakikati üzerinde de gezerken, dolaşırken Allah'ımıza ait Esma-i Hüsna arasında Muhyi, Mümit, Bari isimlerini çıkarmak suretiyle Allah'ı tanımaya çalışacağız. Allah isimleriyle malumdur. İsimlerini tam bilir. İsimlerin nereye taalluk ettiğini tam kavrarsan müsemmaya yanaşabilirsin. Müsemmayı akle yaklaşabilirsin. Sıfatlar ışığında hayrete düşebilirsin. Fakat sıfatlar mütecelli olur da, gelir üzerinden bir hava, bir nesim gibi geçer de sen onlara karşı hissiz kalırsan nasipsiz olursun. Marifeti ilahi noktasında nasipsiz olursun. Esen her meltemden bir mananın çıkarılmasına bakacaksın. Aynen bunun gibi bütün kainat öylesine Esma-i Hüsna ile çalkalanmaktadır. Hatta İmam Rabbani gibi zevat, kainatın hakikati Esma-i İlahi'den ibarettir. Esma-i İlahi bir an muhal farzı inkıta uğrasa her şey yok olacaktır. Her şey görünüşüyle Esma-i İlahi'den ibarettir demek suretiyle kurduğu şuhud ekolünün temel prensibini anlatıyor.
Buna vahdeti şuhud diyoruz. Müşahede edilen her şeyde bir birlik vardır. Bunların arkasında ayrı ayrı görülse de Cemil Allah'a racidir. Celil ayrı görülse de Allah'a racidir. Halik Allah'a racidir. Bari Allah'a racidir. Öyleyse her şeyde bir vahdet var. Bütün bu vahdetlerin arkasında vahid, ahad olan Allah vardır. Bir görme mecburiyetindesin, ayrı görmeme mecburiyetindesin. Huzuru ethemi kazanmak için noktasından çıkış yaparak kainatta vahdet-i şuhudun hakim olduğunu kanaatini ishar ederler. Keza arz ettiğim hususlardan bir tanesi de kainattaki nizam ve intizam idi. Nizam ve intizama da baktığımız zaman ondan irade sıfatını görüyoruz. Allah Celle Celaluhu eşyayı başıboş kendi kendine bırakmıyor. İradesiyle sağa sola sevk ediyor. En küçük bir hücrenin, en küçük insanın içindeki hücrede bulunan bir protein dizisinin kendi kendine meydana gelmesinin imkansızlığını delilleriyle, hesabıyla orada müşahede etti. Öyleyse burada bir nazım akdes görüyoruz. Öyleyse bir mürettip görüyoruz burada. Öyleyse bir mukaddir görüyoruz burada. Öyleyse bir muahhir görüyoruz burada. Her şeye önde yer veren, her şeye sonunda yer veren ve her şeyi tertip eden bir nizama koyan bir nazım akdes görüyoruz. Bu tek hadise olan nizam hakikatinden, intizam hakikatinden yine Esma-i Hüsna adına bir kısım isimler çıkarıyoruz. Ve görüyoruz ki bütün bu isimler bir kısım sıfatlara raci oluyor. Sıfatlar şuunat-ı zatiye diyoruz ve Allah-u Celle Celaluhu isimleriyle biliyoruz. Zat-ı Bari hakkında malumatımızı en temel şekilde, isimlerini en iyi şekilde kavramakla elde etmiş oluyoruz. Bu noktada durayım, şu kanunu arz edeyim. Asar-ı ilahiye baktığımız zaman demek isimleri görüyoruz. Kainattaki güzellikler, güzellik adına bize bir kısım şeyler ilham ediyor. Nizam bize bir kısım şeyler ilham ediyor. Cıvıl cıvıl hayat bize bir kısım şeyler ilham ediyor. Hayatın zati mevcudiyeti, devamı ve sonra gitmesi, hayatı ayakta tutacak maddi esbab ortada olduğu halde sonra gitmesi bize bir kısım şeyler ilham ediyor. Kainatın simasına baktığımız zaman onun bize ilham ettiği bu şeylerden hemen bir kısım isimlere sıçrayıveriyor.
Hayatı gördüğümüz zaman hay ve kayyum aklımıza geliyor. Muhyi ismine intikal ediyoruz. Güzellikleri gördüğümüz zaman cemil aklımıza geliyor. Bir cemal var diyoruz. Öyleyse bu cemili gösterir. Hemen cemil yoluyla Allah'a gidiyoruz Celle Celaluhu. Nizam-ı intizamı gördüğümüz zaman bir müdebbir yoluyla, bir mukaddir yoluyla, bir müahhir yoluyla, bir mürettip yoluyla Zat-ı Akdes'e girme yolunu buluyoruz. Kainattaki nizam ve intizam bunu bize anlatıyor. Ve her şeyin matlub, maksut bir hedefe doğru, gayet intizamı sevk edilmesinin altında sevk-i ilahi görüyoruz. Hemen Hadi ismine intikal ediyor. Hadi'den tutuyor, bu defada bu yolla Allah gitme yolunu ihtiyar ediyoruz. Allah'a insanı götürücü yollar, insanların nefesleri, solukları sayısınca ehli hakikat tarafından söylenilmiş hakikatli bir sözdür. Kainatın simasında nereye baksanız, sizi soluklarıyla, nefesleriyle hakikate götürecek, hakikati usmaya ulaştıracak yollar bulacaksınız onun içinde. At-turuk ilallah bi'aded enfasil halaik dedirtmiş ehli hakikat. Allah'a giden yollar mahlukatın solukları sayısıncadır. Ne kadar var, var o kadar yol vardır. Bu kesretten kinayedir. Meseleyi daha çoğaltmak kabildir. Kainattaki atomların sayısınca Allah'a giden yollar vardır. El verir ki insan görebilsin. Keza nimete baktığımız zaman, her şeyin en iyi şekilde nimetlerle perverde edilmesini müşahede ettiğimiz zaman, hemen bir mün'im ismine, bir mu'ti ismine intikal ederiz. Nimet sıfatı bize mün'im ismini gösterir. Nimet sıfatı bize mu'ti ismini gösterir. Birisi var ki veriyor, neyse vereni tanır, mu'ti. Birisi var ki nimet veriyor, nimet veren demek mün'im demektir. Mün'imi tanırız. Esma-i ilahi arasından bunları çıkarır, bunlara tutunur, bunlara da Allah'ı tanımaya çalışırız. En çelimsiz, en beceriksiz varlıkların en güzel şekilde nimetlerle perverde edilmeleri, herkese kâmeti kıymetine göre yeryüzünde bir sofra hazırlanması, herkesin en mükemmel şekilde ve ciddi bir itina ile bakılması, çok ciddi bir münimin, çok ciddi bir muhsinin, çok ciddi bir mükrimin, çok ciddi bir kerimin, çok ciddi bir mu'tinin bulunduğunu gösterir. Öyleyse sadece yeryüzünde en iyi bakılma, ihtimam gösterme hadisesinden intikal ettiğimiz zaman, bin bir esmadan bunca gün bir kısım yaprakları halinde bir kısım esma-i ilahi karşımıza çıkıyor ve bunlarla Allah'ı tanımaya çalışıyoruz.
Keza kainatın her şeyinin hikmetle yapıldığını yine o derslerden müşahede ve mütalaa etmiştik. Abes hiçbir şeyin bulunmadığını beraber mütalaa etmiştik. Ağzımız, gözümüz, burnumuz, kulağımız, hatta söylediğimiz zaman midemizde burkuntu hasıl eden, içimizde tiksinti hasıl eden, bağırsaklarımızın dahi nasıl hikmetle tanzim edildiğini, nasıl mükemmel vazifeler onlara yaptırıldığını, nasıl güzel işlerle istihdam edildiklerini hep beraber müşahede etmiştik. Bütün bunlara baktığımız zaman bu hikmetlerin altında bir hakim ismini görüyoruz. Her şeyi hikmetle düzen koşan, her şeyden çok faydalar ve maslahatlar elde eden, çok semereler elde eden, önünü gören, sonunu gören, illet netice arasında daima münasebetler gözeten bir sani hakim mevcut olduğunu bize gösteriyordu. Öyleyse kainatın hikmet simasından da hakim olan Allah'a gidiyoruz. Hakim olan mabudumuzu tanımaya çalışıyoruz. Bunları bize Kur'an-ı Mucizül Beyan ders veriyor. Felsefeci Allah'a Celle Celaluhu sadece bir vücut nazarıyla bakmış, bu derin meseleleri size tahlil edecek halim yok, esasen çok kimseler anlamaz da. Sadece bir vücudu mutlak olarak baktığından dolayı, kimisi bunlardan derin bir ruhçuluğa saplanmış, kimisi kainatın dışını haşa Allah'ın gayri kabul etmiş, neoplatonizm bataklığına düşmüş, herkes bir bataklığa gitmiş. Çünkü hakikati Kur'an'ın anlattığı gibi Allah anlayamamışlar. Ve kimisi haşa ve kella, bir tarafta Allah'ı cemil görmüş, öbür tarafta celalini unutmuş. Kimisi celil görmüş, onu yıkıcı, kırıcı, boğucu, öldürücü, cemalini unutmuş. Kimisi Cenab-ı Hakk'ın yaratmasını görmüş, fakat rızkı esbaba vermiş, tabiata vermiş, altından çıkamamış, boğulmuş. Yani Mün'im ismini görememiş, Mu'ti ismini görememiş, Muhsin ismini görememiş. Ve böylece beşer kendi aklıyla yürüdüğü müddetçe daima yanlış, sakat bir Allah akidesine sahip olmuştur. Bin bir esmanın sahibi Allah'a inanmadıktan sonra ve onun asarını, asarı olan kendinde, asarı olan sahip bulunduğun dünyada görmedikten, müşahede etmedikten sonra, içine kendini gösterdiği gibi bir kanaatı koymadıktan sonra, senin akidende ve seni olan Yunanların akidesinden ileriye gitmeyecek, sığıra yapan Mısırların akidesinden ileriye gitmeyecektir. Onlar da eksik bir üluhiyet anlayışına sahibiydiler. Onlar da bir kısım esbaba dağıtıyorlardı. Sen de aynı girdap içinde, aynı vadise içinde yanarsan, mahvolursan, onlardan farkın olmayacaktır.
Bunlar şimdiye kadar Zat-ı Bari adına tahlilini yaptığımız, misallerini verdiğimiz bir kısım kainatta cari hakikatlardan, kainat diliyle Allah'ın anlatmalarından Esma-i İlahi'ye gidip isimlerinle malumsun Allah'ın diyebilme istikametinde söylenmiş şeylerdir. Bütün Esma-i İlahi böyle çoğaltabiliriz. Yeryüzüne baktığımız zaman bütün Esma-i İlahi'nin mütecelli olduğu Cenab-ı Hakk'ın sanatları üzerinde aynı şeyleri bulabiliriz. Mesela bir rızktan rezzaka geçebiliriz. Rızık veriliyorsa öyleyse veren bir rezzak vardır. Mesela insanların aziz olduktan sonra zelil olduklarını görürüz. Çok zelil kimselerin başlara taç yapıldıklarını müşahede ederiz. Nice ayaklar altında ezilmeye mahkum aşağı kimseler vardır ki başları taçtır. Nice başlara taç olacak kimseler vardır ki ayaklar altında paymaldır. Bütün bunları gördüğümüz zaman Muiz ve Müzil isimlerini hatırlarız. Aziz kılan birisi var, zelil kılan birisi var. Dün bir kısım akvamı aziz kılmış, başlara taç yapmıştı. Bugün aynı akvamı zelil yapmış. Bugün zelil yaptığını yarın aziz yapacaktır. Öyleyse bu bize bir muiz, bir müzil gösteriyor. Allah'ı bununla da tanıyoruz. Keza bir kısım kimselerin zarara maruz kaldıklarını, bir kısım kimselerin nef içinde bulunduklarını, faydalar içinde yüzdüklerini görüyoruz. Bunun kainatın içinde bulunan bir fayda, bir zararın mevcudiyetine delaletini müşahede ediyoruz. Bundan intikal ediyor bir nafi ve dar ismini müşahede ediyoruz. Fayda veren bir Allah var Celle Celaluhu, zarar veren bir Allah var Celle Celaluhu, ızrar eden Allah var Celle Celaluhu, infa eden Allah var Celle Celaluhu diyor. Allah'ı bu isimleriyle de tanıyoruz. Allah'ı Celle Celaluhu böyle tanıyacağız. Kalbin en gizli arzularına icabet eden birisini müşahede ediyoruz. İcabet hakikatini anlamaya çalışıyoruz. Herkes elini kaldırıyor. Şu anda da yeryüzünde binlerce, milyonlarca kalp Allah'a müteveccih, ondan bir kısım şeyler diliyor. Bu dileyen ve dilenen kimselerin çok dilekleri, istekleri yerine getiriliyor. Dualarına icabet ediliyor. İşte buna baktığımız zaman bunun arkasında bir mucip görüyoruz. Öyle bir mucip ki, öyle dualara icabet eden bir zat ki, bir anda milyonlarca insanı dinliyor, birini dinlemek diğerini dinlemeye mani olmuyor. Birinin arzusunu yerine getirmek diğerinin arzusunu isat etmeye mani olmuyor. Birini hoşnut etmek, diğerini zarara sokma meselesini netice vermiyor.
Her anda herkesin her isteğine icabet ediyor. Her an herkesin her isteğini yerine getiriyor. Her an ona karşı nefesle, sesle, solukla teveccüh eden herkesin sesini duyuyor. Soluklarına merhamet ediyor. İçinden çıkan şeylere de icabet ediyor. Bu hakikatte yeryüzünde bir mucib hakikatini, bir muhsin hakikatini gösteriyor. Cenab-ı Hakk'ın Zat-ı Bari'yi tanımamız mevzunda arz ediyorum. Böyle asarına baktığımız zaman onun isimlerine intikal ediyoruz. İsimleriyle Allah'ı tanıyoruz ve sonra isimler yoluyla sıfatlarına intikal ediyoruz. Böyle kainatında tecelli ettirdiği isimler olduğuna göre demek yanında böyle sıfatları var. Dülgerlik yapar da bir sanat abidesi meydana getirir de dülgerlikten haber olmaz, sanat yapmadan haber olmaz, asla düşünemez bu. Şayet yeryüzünde bir cemal varsa bu cemile delalet eder. Öyleyse cemal sıfatı olan bir zatı gösterir bu. Yeryüzündeki güzellik cemal sıfatına sahip bir zatı gösterir bu. Yeryüzünde böylesine mükemmel şeyleri yaratma olur, baş döndürücü şu şeyleri meydana getirme olur da bir iktidar düşünülmez mi? Bir iktidar, bir kudret düşünülmez mi? Elbette kudret düşünülmezden bunları düşünmeye imkan yoktur. Öyleyse biz evvela Kadir ve Muktedir'i düşünüyoruz. Ve hemen bu Kadir ve Muktedir isimlerini Allah'ın kudret sıfatına irca ediyoruz. Keza nizam ve intizamı görüyoruz. Nazıma intikal ediyoruz. Mürettibe, mukaddire, müahhire intikal ediyoruz. Mürettip, mukaddir, müahhir isimlerinin irade sıfatına raci olduğunu görüyoruz. Allah diliyor da işte bu isimlerle yeryüzünde tecelli ediyor. İsimlerden sıfatlara intikal sözünden bunu anlayacağız. Yani kudret eserini gördüğümüz zaman yeryüzünde mukaddir, mürettip, müahhir bir zatın mevcudiyetini görüyoruz. Bundan iradeye intikal ettiğimiz gibi çok baş döndürücü büyük şeyleri yaratan Allah'ın yaratması karşısında da muktedir ve kadir isimlerini görüyoruz. Bunlar da kudret sıfatına irca ediyoruz. Sıfatlar da isimler onlara raci olduğu gibi Zat-ı Bari'deki tabiri caizse kabiliyete racidirler. Buna eskiler şuunat-ı zatiye demişler, biz de öyle diyelim. Şuunat-ı zatiyeye racidir. Şu amik meselelerden belki çok kimseler pek fazla bir şey anlamayacak da Zat-ı Bari hakkında kanaatımızın sağlam olması mevzunda söyleme lüzumunu duyduğum için arz ediyorum. Felsefecinin akidesine sapmamak için, yanlış Allah telakkileri içinde bulunmamak için, bir taraftan Allah'a inanırken, bir taraftan Allah hakkında yanlış kanaatlar ishar etmemek için söyleme lüzumunu duyuyorum.
Siz Allah'a inandık dersiniz de yağmuru ona şerik olarak kabul ederseniz, yağmur yağmasaydı, ot bitmeseydi derseniz müşrik olursunuz. Toprak yumuşamasaydı bu iş olmazdı derseniz yine müşrik olursunuz. Bu hayvanlar çiftleşmeseydi yavru yapmazdı deseniz yine müşrik olursunuz. Tohumu serpmeseydik bitmezdi deseniz yine müşrik olursunuz. Allah'ı çok iyi tanıyacaksınız. Halik odur, Bari odur, Mürettib odur, Mukaddir odur, Nazım odur, her şey odur diyeceksiniz. Ama bunlar bir kısım sebeplerdir. Bu sebepleri ifa etmekle bizi mükellef kılmıştır. Bunların adını da dua, adına da dua demiştir, dua koymuştur. Yani tohum atmak bir duadır, yalvarıyoruz bitirsin onu. Sulamak bir duadır, yalvarıyoruz bitirsin onu. Güneşlendirmek bir duadır, yalvarıyoruz bitirsin onu. Çünkü her şey O'nundur. Tohum O'nundur, tarla O'nundur, atan O'nundur, mülk O'nundur, memluk da O'nundur. Ondan başka ne malik vardır, ne sahip vardır. Her şey O'nun kabzayı kudretinde ve kabzayı tasarrufundadır. Onun için Allah dediğimiz zaman bir taraftan doğru inanıp sonra beri taraftan yanlış yola sapmamamız için her şeyin nereye konması lazım geldiğini çok iyi bilmemiz icap ediyor. Cenab-ı Hakk'ın bir kısım sıfatlarına, bir kısım isimlerine aynı zamanda fiili diyoruz, bir kısmına vücudi veya zati diyoruz. Bir kısım esma-i ilahi fiili, bir kısmı da vücudidir. Bunları kainatta fiil halinde müşahede ederiz. Bazı isimlerde vardır ki, Cenab-ı Hakk'ın bazı isimleri bunlar zatına hastır. Sadece onlar kendi zatında bulunur, o zatıyla gösterir. Mesela Allah'ın vahid